Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Estetik uygulamalara olan ilgi her geçen gün artarken botoks ve dolgu bu alanda başvurulan uygulamaların başında geliyor. Ancak bu iki yöntem zaman zaman birbirine karıştırılabiliyor.
Aslında botoks ve dolgu uygulamaları hem etkinlik hem mekanizma olarak farklı uygulamalar. Botoksta mimik çizgileri için işlem yapıyoruz. Botulinum toksin mimik kaslarının içine uygulanarak o kasların blokajını sağlıyor. Bloke olan kaslar sonucunda hem mimik çizgilerinin oluşması engelleniyor hem de oluşmuş mimik çizgilerinin ilerlemesinin önüne geçmiş oluyoruz. Dolayısıyla botoksun daha çok uygulandığı bölge üst yüz. Dolgu ise tamamen farklı bir uygulama. Yüzdeki oluklar ve hacim kayıpları dolduruluyor. Klasik dolgu hyaluronik asit maddesi. Aslında hyaluronik asit dolgular yüzde belli noktalara yapıldığında lifting kaldırma özelliği de sağlıyor. Dolgu ve botoks aslında farklı uygulamalar olsa da benzer özellikleri de bulunmakta. Her iki uygulamanın da etkisi geçici. Botoks 3 ila 6 ay arasında etkinlik gösterirken dolgu uygulamaları 9 ila 12 ay arasında etki gösterir. Fakat etkiler hiçbir zaman sıfırlanmaz. Her iki uygulamada da cilt kalitesinde artış gözlenir. Fakat bazı hastalarımız yüz görünümleri bozulmadan cilt kalitelerinde artış istemekte. O zaman da sıvı yüz germe olarak bilinen uygulamaları önermekteyiz hastalarımıza.
Yüzde sarkma ve hacim kaybı gibi sorunlara müdahale etmede ameliyatsız bir seçenek olan sıvı yüz germe son yıllarda öne çıkan uygulamalar arasında yer alıyor.
Uygulamalarda kullanılan etken maddeler kalsiyum hidroksiapatit, polilaktik asit ve polikaprolakton olabilir. Aslında bu maddelerin hepsi normal klasik hyaluronik asit dolgular gibi de kullanılabiliyor. Fakat sıvı yüz germe dediğimiz zaman bu dolgu malzemeleri sulandırılarak derinin kolajen sentezinin yapıldığı tabakasına uygulanıyor. Uygulamalar poliklinik ortamında yapılabilecek basit işlemler. Yaklaşık bir yarım saat içinde yapabiliyoruz. Günlük yaşantılarına dönebilirler. Bu anlamda güvenli ve pratik uygulamalar.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.